Meşenin üstüne çıkıyorum o tenekenin üstüne.
Aman Allah'ım ne oldu? Kaçtı.
Sen daha dur. Aa geliyor vallahi ha.
Arkamda.
Hangarın solunda.
Geliyor geliyor.
Beni yakalamaz inşallah.
Onu ben size getirmem inşallah.
Viski vurdun. Beni yakalama ne olur beni yakalama. Ne oldu lan? Topi top gel hadi.
Patlamak üzere, patladı patladı.
Öldü robot.
Biraz yedi benden.
Robot artık robot öldü bu da.
Lan mame nasıl kaldı?
Onun M G'si var, M G'sini ben alayım.
Ulan mame.
Abi adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Emre abi
Nerede?
İspat.
loot'a girme.
İspat.
Evin üstü, çatı üstü, çatı üstü. Uçarak geldi.
Bu mu?
Doğru diyor. Aşağı atladı ama.
Duydum şeyini.
Açı alıyorum o tuşa.
Geri gitti, geri gitti.
Yaklaşma.
Bir de burada var.
Ses yok ama.
Onun arkası.
E biz support atamdan o zaman ya.
Bana işte geldim oğlum. Ne supportundan bahsediyorsun?
Bu bot.
Bir de Allah için abi şu M G üçü çek amına koyayım ya.
Aa adam önde. M G üçe mi çekeyim dedin Osman?
Vay gör, görmedim.
Ya bir şey değil mi? Benim abime mermilerimi boşaltmışlar ki.
Osman? Dur oğlum dur dur.
altı x mi attın sen ya?
altı yüz attım Osman, yine bu da sana girdi.
Ya görmüyordum vallahi screen yazıyordum amına koyayım ya görmedim.
Ya. A V M'si var. Viskiden çaldı bu adam.
Abi şey benim mermilerimi de çalmış abi ya.
<laughs> Ya sana bu A V M etti.
Oş otuz elli mermi viski.
<laughs> Viski.
Viski kırk altı mermi var Emre abi.
Üf.
Ben bir şey değil mi? Ben hiçbir şey demiyorum. Tam orası.
Gel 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 vereyim gel.
Yok abi oyun oyna.
Gel lan. kırk altı mermi çok.
Yok abi oyna.
Bırakmıştır ki o A V M'yi şimdi.
Abi ne yapayım? Gidip geri mi alayım abi? Almadım ki.
He. Ses bitti.
Bir şey değil mi? Ben öldüm.
Niye?
Önümde iki üç tane jetpack geliyor.
Ananı her yer dolu lan. Gel gel.
Fight atıyorlar, jetpack'le gidiyorlar.
Ha açıkta biri. Lan niye kaçtın?
Atsam bir işe yarar mı acaba? Öldüm.
Ay yıldızım. Veya anan direkt öldü. Takım bitti.
Ama öldü onlar, öldü onlar.
Biz jackpot'in yok mu?
Abi zaten viski alana doğru gidiyor şu an.
Var.
Biz gibi adam gel lan daha alan vurmadı şey olmaz.
Araba gidiyor önümüzde.
Buradan vurur muyuz?
Bu arada önünde kulübe falan vardı.
Aa robot var ha.
Emre abi solda kulübe alsana, solda kulübe alan içi al. Solda kulübe bak. Sol kulübe alan içi.
Kayda adam kayda gördüm. Aynen viski. Helal viski. Tepede adam iniyor.
Bey bayılmadı. Lan bayılmış. Sordum. Adam biniyor.
Şuradan. Robot gidiyor oraya Berat.
Ananı avradım.
Bra çok kötü.
Ya şaka mı bu ya?
Ya bizim iyi yüksek yer bulmamız lazım ya. Bu robot var ya bize haşlayacak.
Robot getiriyorum size, robot var.
Viski şu işaret şeyini de ver ben atayım artık şu eve gidip ya.
Emre abi sen bunu al.
Adamları atsanız ya.
Gel şu evde dolu. Viski ha, yukarı tepelere çıkabiliyor musun şuralara yamaca?
At geri gelirsin diyor.
Hemen her yerdeyim abi.
Oo, fish cake parti.
Ondan ne avradını. Abi yükselme. Kaçıyor kaçıyor verirsin.
Gelin lan buraya hadi gel. Sıkma lan. Tek sansın beni. Neyse tabi baygın yaptım. Bu da E T R İkaris farkı.
Sen beni vuruyordun değil mi kahpe?
<laughs>
A M R bıraktım ya. Dört mermisi vardı da. A M R'yi keşke bırakmasaydım ya.
Abi bunlar bizi oynatmaz ha.
Önümüze oynayacağız. Önümüz iki kişi.
Bom.
Önümüz iki kişi. Önümüze oynayacağız oğlum.
Çiçekler geliyor ha. Nasıl ölmedi ya? Nasıl şey?
A V M oynatır aslında şu an beni.
Lan nasıl?
Adam M K'ya bindi.
Lan oraya hiç bakmıyorum ha.
Adam direkt mermi attığı gibi bize değiyor ki ben anlamadım bunu.
Vallahi ben anlamadım.
Adam direkt eğimi koyuyor dönüyor. Tık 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 tık.
yirmi saniye kaldı. Nerede bu durum?
Durabilsem o peki.
Geldi. Hadi bir P doksan var ya. Şu an K N T istemiyorum.
Şu an K T işimizi görür.
P doksan istiyorum sadece.
Şu an K T işimizi görür.
Bir A V M varsa
Ben P doksan.
M G vardı.
Oğlum on saniye var lan. Diğer drop gelene kadar Allah aşkına ya.
Önümüze, önümüze oynayacağız. Önümüze oynayacağız.
Aynı anda attım ben dropları ya. Kaskelek var mı?
Gel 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 önümüze oynayalım.
Vallahi çift M G'ye dönüyorum.
Tamam olur. Aa kaskelek çeker miyim lan buradan?
Burası alan ama sisle yaşamamız lazım burada. Hangarın ağzında adam var.
Yemedi ya. Zıplayarak gidiyor ha sağ taraf.
Aşağı iki kişi. Balyada adam.
Kral bir daha göster.
Baygın havadaki balyadaki kaldı. Öldü herhalde.
Oo.
Ya ölmedi.
Uzak var. O kilin içi.
Balya yaşıyor. Ben şuraya girsem beni, beni sabıtlar mısınız?
Balle var da. Bir saniye öldü mü?
Öldü herhalde.
Ben supportlayamam.
Yok yok var. Ya hangar üstü var vallahi biraz zor.
Viski beş altı viski. Var mı? Ha, orası bana uzaksın.
Kaskeleyemez ya.
yüz doksan tane var.
Şuraya gitmem lazım oyun çevirmemiz için.
Oralan dışı. O sise de o geçecek bak.
Alan dışı biraz kaldı. Şu sağ, sağı temizlesem sağdan oynarız.
Bak bir sıkıp geçecek. Sisliyor bir tane daha.
Ben oraya geçmeyi deneyeyim mi?
Tamam sabitti sabitti.
Deniyorum ben tamam. Tam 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 sağlı oynuyorum.
Tepe var. Hangar üstü bir herhalde ya. Diğerleri bilmiyorum ki nerede.
Tamam hangarın eğimine gireceğim.
Adam M K'ya bindi. Sıçarım böyle işe ya.
Adam roket atıyor amına koyayım.
Hangar içine, hangar içine girersek oynarız.
Farkında mı?
Hangar çatının canı bir girerim giremeyim.
Emre abi beni bilmiyorlar. Sen nasıl bir pusucusun? Senin annen yok lan.
Dur dur.
Bir dakika sessiz.
Hadi gelme kardeşim. Yeleğim yok ki.
Meka baygın.
Sen çok iyisin.
Çatı hangar üstü. Hangar içinde. Bunlar alan dışı mı aldılar?
Baba o bot ha pusuyor.
Hangar üstü var.
Hangar üstünü bayacağım. Bayamadım.
Bum.
Baygın olabilir.
Adamını tutuyor bu arada.
İki kal, üç kalmışlar.
Tutu tuttu abi adamını.
Sola bakıyorum ben. Sola bakıyorum ha.
Bence yat, hiç ses verme.
Onlar alan çıkacak Berat, son alan. Hangarın tam ucu alana. Sağ, sağ alanı.
Alırsınız lan bunları. Botlar.
Ses olmam abi. Dur.
Ha?
E, muhtemelen Berat
Dur bir dakika abi.
Abi bir dakika sessiz olun da.
oradan çıkacaklar. Dur bakayım.
Bir dakika sessiz olun abi.
Şimdi silahımı görür ha. Geliyor alan.
Enerji falan
Çıkacak soldan hadi. Hadi oğlum. Bir kaldı.
Helal. Beşe gene çıkacak oradan. Bir tur daha çıkacak.
Bomba geliyor ha.
Bir tur daha çıkacak oradan.
Arkadaş çözecek bu.
Bir tur daha çıkacak oradan.
Çatı çatı hala çatı hala çatı. Çatı hala. O mal düşecek. Tamam bir kaldı.
Awesome.
Bu kadar be.
Helalsiniz.
Sağlam maç geçti.
Taşaklarınızı
Yemin ederim.
Ya.
Osman yesin.
Bir şey diyeyim mi?
Afiyet olsun.
Cidden çok sağlam maç.
Sağlam ya.
Bu kadar oğlum bak eğlenceli oyun.
Aa sana sikrim anasını satayım.
Ulan güzel.
Sikrim tadında maç sonu.
T C'den daha zevk aldım vallahi.
Allah.
Ölmeme rağmen.
<laughs>
Ya abi bırak be. Scream de amının beş kişi mi alıyor bu küçük alanda?
Dafi, Dafi burada mısın? Dafi burada mı?
Tamam siz aşağı gidin. Dafile burada dur.
Ee,
Gideceğim mi?